AK Parti'mizin hizmet sancağını sırtlanmış AK Parti'mizin eskimeyen ilçe başkanı Kamil Baykır.
Ana gibi yar olmaz, İstanbul gibi diyar. Güleni şöyle dursun, ağlayanı bahtiyar. Kıymetli yol arkadaşlarım, değerli vekillerim, saygıdeğer ilçe başkanım, belediye başkanım, teşkilat mensuplarımız, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bu zafer yolculuğunda 30 yıldır 1994'te İstanbul'da başladığı hizmet yarışında 30 yıldır yüzümüzü güldüren, başımızı öne eğdirmeyen, kanayan bir yara gördün mü yanar ta ciğerim, onu dindirmek için çifte yerim, kamçı yerim, adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım, çiğnerim, çiğnetirim, hakkı tutar kaldırırım diyen Recep Tayyip Erdoğan'ı bir kez daha, bir kez daha zaferle taçlandıracağız inşallah. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.